Herkese selam dostlar, benler. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz hatayı nasıl çözebiliriz onu göstereceğim. Pardon, bu hatayı. Ee, burada da görmüş olduğunuz gibi bunun sorunu Türkiye'de olmanız maalesef. Ee, Almanya'dan V P N açarak bunu çözebilirsiniz. Yani V P N'i de şöyle açacaksınız. V P N'i açacaksınız. V P N'le beraber yeni bir hesap açacaksınız. Yeni bir Outlook hesabı, yeni bir mail hesabı açacaksınız. Hesabı açtıktan sonra kodunuz vardı zaten. Ben açmıştım. Gördüğünüz gibi burada Almanya'dan gösteriyor. Burada V P N'i tekrar açmanıza gerek yok. Hesabı V P N'le açın, yetiyor. Ee, kodunuz büyük ihtimalle vardır zaten. Kodu kopyalayıp yapıştırıyorum. İleri diyorum. Diyemiyorum. <laughs> Ha, tamam. Ee, yine kartınızı ekliyorsunuz. Burada kartın içinde para olmasına gerek yok. Sanal kartla ekleyebilirsiniz. Onayla diyoruz. Gördüğünüz gibi sıfır dolar çekecek. Gördüğünüz gibi Ultimate'imiz var. Ee, şuradan kapatabiliriz. Bu fark etmiyor. Game Pass'e gelelim. Avantajlar. Gördüğünüz gibi hepsini kullanabiliyoruz. Burada üç aylık nitro var. Bunu normalde kullanamıyoruz. Bir sonraki videoda da bunu nasıl kullanılacağını göstereceğim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.